Merhaba sevgili arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben matematikçi Mehmet Hoca. Bugün beşinci sınıf parantezli işlemler konu anlatım videosuyla karşınızdayım. Hepinize iyi dersler arkadaşlar. Evet, bize birçok işlem verildiğinde biz işlemi belli bir sıraya, belli bir kurala göre yapmamız gerekiyor. Peki bu kural nedir? Hangi kurala göre işlemleri yapmamız gerekiyor? İşte bugün arkadaşlar bize parantezli bir işlem verildiğinde önce hangi işlemden başlanacağını öğreteceğim size. Bakın, parantezli bir işlem varsa burada da söylemişim. Önce parantezin içindeki işlem hesaplanır, sonra diğer işlem hesaplanır. O zaman biliyorum merak ediyorsunuz, hemen başlıyoruz. Bakın beş artı üç çarpı iki demiş. Parantezin içinde toplama var. O zaman parantez içinde işlem önceliği olduğu için buradan başlıyoruz. E beş ile üçü topladık. sekiz. E şimdi ne yapacağız? Burayı bulduk. Sırada ne işlemi var? Çarpma işlemi. E sekiz kere iki ne yaptı? on altı. Görmüş olduğunuz gibi. Aynı şekilde on iki artı dört çarpı iki diyor. Bakın burada parantez içi var. O yüzden az önce söylediğim gibi parantez içindedir işlem önceliği. Yani önce buradaki çarpmayı yapacağız, sonra toplamayı yapacağız. dört kere iki sekiz. O zaman on iki artı sekize dönüştü bu işlem. on iki artı buradan bulduğum sekiz ne yapar? yirmi yapar. Yani cevabımız yirmidir arkadaşlar. Şimdi parantez neden önemli hocam diyeceksiniz. Çünkü arkadaşlar parantezin yeri değişince sonuç da değişebilir. Bakın hemen bir tane örnek çözelim bununla alakalı. dört çarpı iki artı üç. Şimdi çarpmayı mı önce yapacağız, toplamayı mı? Bunu parantez ile göstereceğim size. Bakın burada önce çarpmayı parantez içine almış. Yani işlem önceliğini buraya vermiş. Önce burayı yap demek istiyor. Burada ise arkadaşlar parantez içine iki artı üçü almış. Yani önce burayı yap, toplamayı yap demek istiyor bize. Bakalım sonuçlar gerçekten farklı mı çıkacak? Başlıyorum o zaman hemen. dört kere iki sekiz, sekiz artı üç. Artık işlemimiz bu şekilde devam ediyor. Burayı sekiz bulduk. sekiz artı üç ne yaptı? on bir yaptı arkadaşlar. Peki parantezim ilk önce toplamayı yaptırırsa bana ne olacak? iki artı üç beş. Bakın burada da dört çarpı var. dört çarpı beş ne yapar? yirmi yapar.
Bakın ilkinde sonuç on bir çıktı, ikincisinde yirmi çıktı. Demek ki gerçekten parantezin yeri değişince sonuç da değişebiliyor. O yüzden bizim için önemli olan neymiş? İlk önce parantezin içini yapmakmış. Yani önce parantez içi, sonra diğer işlem yapılıyor arkadaşlar. Örneğimiz diyor ki aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını bulunuz. Bizim öğrendiğimiz kurala göre bu işlemleri yapacağız. Şimdi bölme var ve parantez içi var. İşlem önceliği parantez içinde olduğu için önce parantez içini yapıyorum. yediden iki çıktı, beş kaldı. Bu kırkı aşağıya indiriyorum. Artık işlemim ne? kırk bölü beş. E kırkı beşe böldüm, ne yaptı? sekiz yaptı. Devam ediyorum. yedi artı sekiz çarpı iki. İşlem önceliği parantez içinde. yedi artı sekiz on beş. Bu ikimizi aşağıya indiriyoruz. Artık işlem, sıradaki işlem çarpma işlemi. Çünkü parantezin içini bulduk. on beş kere iki otuz. Devam ediyorum. Ee, üslü sayı var ve parantez içinde bir işlem var. on beş eksi dört nedir? on bir. Burada ne var? üçün karesi artı on bir. Şimdi arkadaşlar üçün karesi nedir? iki defa üçün yan yana yazılıp çarpılmasıydı. Hatta şöyle diyelim, üç kere üç dokuz. O zaman buradan dokuz geldi. Parantez içindeki işlemden de on bir geldi. dokuz artı on birden cevabımız yirmi olmuş oldu. Burada yine parantez içinde işlemimiz var. Önce bunu yapalım. Tabi burada parantezin içinde de üslü sayı ve çıkarma işlemi var. Önce bu ikinin karesini hesaplamalıyız ki bulduğumuz sonuçtan biri çıkartalım. ikinin karesi nedir? Ha, bu arada yine şu noktalar çarpı demek arkadaşlar. E, ikinin karesi nedir? iki kere iki dört yapar. dört eksi bir. Ne olur dört eksi bir? Burası üç geldi. Evet, parantezin içini üç bulduk. Bu dört ile de şimdi bulduğumuz üçü çarpıyoruz. dört kere üç on iki olmuş oldu. Bir diğer sorumuz diyor ki sonuçların doğru olması için uygun yere parantez yerleştiriniz. Şimdi arkadaşlar biz şunu biliyoruz. Parantezin yeri değiştiği zaman sonuç değişebiliyor. İşte o yüzden zaten bize uygun yere parantez koyun diyor. Şimdi acaba buraya mı parantezi koymalıyım, buraya mı? Deneyelim. İlk olarak buradan başlayalım. Şöyle bir işlem olsun. otuz bölü beş artı üç diyelim. otuzu beşe böldüm altı. E altı artı buradaki üç. altı artı üç ne yaptı? dokuz. Evet arkadaşlar, hangisi sağladı? Buraya koyacağımız parantez sağladı. Demek ki sonucun dokuz olması için biz buraya parantezimizi yerleştirmeliyiz. Şimdi bu işleme bakalım. Yine buraya bir parantez yerleştirelim. Bakalım tutuyor mu cevap?
dört kere yediye parantezi koyduk. Sonra ikiyi çıkaralım. dört kere yedi ne yaptı? yirmi sekiz. E yirmi sekizden iki çıktı. yirmi altı. Bakın yirmiye eşit oldu mu? Hayır. Demek ki parantezim buraya değil buraya olacak gibi. O zaman koyuyorum parantezimizi yedi ile ikinin etrafına. dört çarpı yedi eksi iki dedim. Bakın işlem önceliği parantez içinde. yediden iki çıktı beş. dört çarpı beş ne yaptı? yirmi yaptı. Bakın aynı sonucu bulduk. Demek ki burada parantez buraya değil yedi ile ikinin etrafına konulmalı. İşte görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar parantez bizim için çok önemli. Bir diğer sorumuz aşağıdaki ifadelere uygun işlemleri yazıp sonucu bulunuz diyor. on iki sayısının üç fazlasının iki katı. Şimdi arkadaşlar ilk önce on iki ile üçü çarpmalıyız, doğru mu? İşte o yüzden parantezimizi on iki artı üçün etrafına koyacağız. Çünkü ilk olarak bizden on iki ile üçü toplamamızı istemiş. Buna dikkat. E sonucumuz ne gelir? on iki ile üçü topladık. on beş. on beş ile de ikiyi çarptık. otuz. Demek ki cevabımız bu. on iki sayısının iki katının üç fazlası. Bakın işlemleri yazdım. İlk olarak on ikinin iki katını almamı istiyor. O zaman on iki çarpı ikinin etrafına parantez koyacağım. Ve başlıyorum hesaplamaya. on iki kere iki yirmi dört. yirmi dört artı üç yirmi yedi. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bir diğer sorumuz kutucuklara hangi sayılar gelmelidir? Şimdi arkadaşlar işlem önceliği biliyoruz ki parantez içinde otuz altıyı bir şeye bölmüşüz. Sonra altı ekleyince on beş olmuş. Bakın buradan çıkan sonuca altı ekleyince on beş olmuşsa neye altı eklersem on beş olur? Ters işlem mantığıyla düşünelim. on beşten altıyı çıkarıyoruz. dokuz kaldı. He, demek ki bu parantezli işlemin sonucu dokuz olmalı ki dokuza altı ekleyince on beş olsun. E peki otuz altıyı neye bölersem dokuz olur? Yani dokuz kere kaç otuz altı? E bunu bulmak için de otuz altıyı dokuza bölüyoruz. otuz altının içinde dokuz dört kere var. dört kere dokuz otuz altı kaldı sıfır. İşte bu kutu yerine demek ki dört yazmalıyız ki bu işlem sağlansın. Hemen sağlamayı yapalım. otuz altıyı dörde böldüm dokuz. dokuz artı altı on beş görmüş olduğunuz gibi. Şimdi neyden sekizi çıkarıp, çünkü parantez içimiz burada. Buradan başlayacağız işleme. Neyden sekizi çıkarıp iki ile çarpınca yirmi sekiz olur. Burayı bilmiyoruz. Şimdi bu parantez içinin sonucuyla ikiyi çarptığımızda yirmi sekiz olacaksa burada ne ile ikiyi çarparsak yirmi sekiz olur? O zaman tersten düşünelim yine. yirmi sekizi ikiye bölelim. ikinin içinde iki bir kere var. bir kere iki, iki kaldı sıfır. sekizi indirdik. sekizin içinde iki dört kere var. dört kere iki sekiz kaldı sıfır. Yani bu parantezli işlemin sonucu on dört olmalı. Peki neyden sekizi çıkarırsak on dört? Yine tersten düşünelim. on dörde sekiz eklersek yirmi iki yapar arkadaşlar. Hemen sağlamamızı yapalım. yirmi ikiden sekiz çıktı, on dört kaldı. on dört kere iki yirmi sekiz. Demek ki doğru bulmuşuz. Evet, sıra geldi parantezli işlemlerle ilgili problem çeşitlerine. Birinci sorumuza bakalım. Diyor ki bize yirmi odalı bir otelin beş odası boştur diyor. Dolu odaların her birinde iki kişi kaldığına göre bu odalarda kalan toplam kişi sayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar yirmi odalı bir otelin beş odası boşsa kaçı dolu acaba, onu bulalım. yirmiden beşi çıkaralım. Yani şöyle göstereyim. yirmiden beşi çıkaracağım. Ne kaldı? on beş. on beş oda demek ki dolu. Ve bu on beş odanın her birinde kaç kişi var? iki kişi var. O zaman ne diyeceğim? Çarpı iki. Yani bulduğum on beşi iki ile çarpıyorum. Demek ki toplam otuz kişi var otelde. Burada olayı şöyle düşünün. yirmi tane odamız var. beşi boşsa dolu oda sayısını bulmak için yirmiden beşi çıkaracağım ilk önce. Ve yirmiden beşi ilk önce çıkarabilmek için parantezli ifadeyle kullandım. Sonra bulduğum dolu sayı odasıyla da ne yapıyoruz arkadaşlar? Her odada iki kişi kaldığı için bulduğumla da ikiyi çarpıyorum ve cevap otuz oluyor. Görmüş olduğunuz gibi işlemleri bu şekilde yaptık. Parantezli işlem biçiminde gösterirsek de bu şekilde olmuş oldu. Ali'nin yirmi kilo fındığı ve her poşetinde dört kilo ceviz olan altı poşet cevizi vardır. Buna göre toplam kaç kilogram fındık ve cevizi vardır? Şimdi arkadaşlar Ali'nin yirmi kilo fındığı zaten var. E her poşetinde dört kilo ceviz olan altı poşeti var. E o zaman toplam kaç kilo cevizi var ki? E dört ile altıyı çarparım. Toplam ceviz miktarını bulurum. Bunu da elindeki fındık miktarıyla toplarım ve toplam elindeki fındık ve cevizi bulmuş oluruz. Çünkü bakın bir daha söylüyorum, elimizde yirmi kilo fındık vardı. Artı Her poşette dört kilo ceviz olmak şartıyla altı poşetimiz vardı. Buradan da dört çarpı altı kilo fındık, düzeltiyorum ceviz geldi ve bunların toplamı bize elindeki toplar toplam ürünü verecek. O zaman dört kere altı yirmi dört kilo cevizimiz var. E yirmi kilo da fındığımız var. Ne yapacağız? yirmi artı yirmi dörtten şöyle şuraya yazalım. yirmi artı yirmi dörtten kırk dört kilo toplam ürünümüz olmuş oldu. Evet arkadaşlar, yine çok güzel, çok eğlenceli bir dersin daha sonuna geldik. Ve yine sizin merakla beklediğiniz günün sorusu kısmı. yirmi bir, iki ve altı sayıları ile toplama, çıkarma, bölme, çarpma işlemlerinden ikisini, bakın bu işlemlerden ikisini ve de parantezi kullanarak otuz sayısını nasıl elde ederiz? Evet arkadaşlar, bu güzel sorunun cevabını yorumlara bekliyorum. Gelin orada birlikte tartışalım. O zaman bir sonraki derste sizle tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kalın sağlıcakla.